Sayfa arka planı ve filigran ekleme. Eğer Word belgelerimizin arka plan rengini değiştirmek istiyorsak ya da filigran eklemek istiyorsak şu an giriş sekmesindeyim. Tasarım sekmesine, tasarım menü başlığına tıkladım. Tasarım sekmesi açıldı, şeridi açıldı. Buradan sayfa arka planından sayfa rengini istiyorsam değiştirebilirim. Tüm sayfa arka plan rengini değiştirmek için gördüğünüz gibi koyu kullandığım zaman font renkleri de otomatik olarak değişecektir. İstiyorsam sayfa kenarlığı da kullanabilirim. Örneğin kutu dediğim zaman buradan bu şekilde bir sayfa kenarlığı kullanabiliyorum. Daha fazla kenarlıklara da buradan ulaşabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliriz. Filigran eklemekle, yani İngilizce watermark eklemek istiyorsak filigrana tıklıyoruz. Buradan açılan hazır bir filigranı kullanabiliyoruz. Örneğin acil dediğim zaman artık şöyle biraz küçülteyim. Acil şeklinde bir filigran eklenecektir. İstersek filigranı özelleştirebiliriz. Örneğin deneme yazalım. Fontunu değiştirebiliyoruz, boyutunu değiştirebiliyoruz. Yarı saydam ve saydam olup olmamasına göre değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi artık filigranımız değişecektir. Yarı saydam dediğimde de bu şekilde biraz daha saydamlaşacaktır. Filigranı kaldırmak için de filigranı kaldır dediğim zaman da filigran kaldırılacaktır.